Umarım bu bayrak yarışı bu şekilde devam eder. Ee, sen e, senden öncekilerden aldığın e, sahiplik bayrağınla gazetecilik bayrağını birleştirerek en üstte dalgalandırdın. Umarım senden sonra da bu bayrak dalgalanmaya devam eder. Tekrar kutluyoruz. Başarılı yayınlarımızın devamını diliyoruz. Burada olmayan arkadaşlarımızın da selam ve sevgilerini iletmiş olayım.
Ziyaretinizden dolayı teşekkür ediyorum. Bünyesinde bulunduğum ERMED, hakikaten kuruluşundan günümüze neler yaptığını bugün kamuoyundan aldığımız dönüşlerle çok iyi görüyoruz zaten. Dolayısıyla böyle bir kuruluşun içinde olmak benim için ayrı bir gurur, onur. Ama tabii hakimiyet bir başka gurur ve onur. Çünkü kırk beş yılın kırk dört yılında var olmak benim için de çok ayrı bir duygu. Ve o kadar zorlukları ki hep beraber yaşadık. Sen en iyisini bilenlerdesin. O kadar zor günlerden çıkıp bir de sahiplerini, sahipliğini üstlenerek on üç yıl geride bırakmak kolay değil. Ama diyoruz ki işte biz bu işe gönül veren, bu işi yapmak için her şeyini feda eden e, kişileriz. Bunu yayın kuruluşlarımızda gösterdik. Tabii bunu gösterirken aldığımız dönüşler de o verdiğimizin karşılığı oluyor. E, bu da şu demek, e, iyi şeyler yapmışız ki bugün çok güzel sözler duyuyoruz sizden ve toplumdan. E, böyle olmaya, böyle kalmaya devam etmek istiyoruz. İnşallah edeceğiz. Evet, ben de bayrağı devraldım. Günü gelince ben de bayrağı devredeceğim. E, devretmek için de sağ olsun bir sahip çıktı. Ya da bir aday çıktı şimdiden. E, sevgili kızım Sibel Kapan bu işe gönül verdi. Bünyemize geldi. İnşallah bundan sonra da o aynı anlayışla, aynı çizgide, çizgi Sibelli, çizgisi belli ama çizgi Sibelli olarak değiştirdiğimiz bir e, yazılmış gibi oluyor.
Ha, şifre baştan yazılmış oraya zaten.
Orada da o şekilde sürecek.
Evet.
Ziyaretiniz için gerçekten teşekkür ediyorum. Ee, her birimiz, yani bünyemizdeki, ERMED bünyesindeki her birimiz mutlaka birer değeriz. Zaman zaman arkadaşlarımız yoğunluktan katılmasa bile katılabilmeleri en büyük arzumuz. Sadece hakimiyete değil, her etkinliğimize katılmaları en büyük arzumuz. Bunu da süreçte başaracağımıza inanıyorum. İyi gidiyoruz, daha iyi olacağız. Hakimiyet de hep bu kuruluşun içinde olacak.
Allah yolunuzu açık etsin, başarılar.